Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu bölümde sizlerle büyük ve küçük E çalışması yapacağız. E harfinin yazımına geçmeden önce defterlerimizdeki aralıkların nasıl kullanılacağından, büyük harflerin hangi aralıklarda yer aldığından, küçük harflerin hangi aralıklarda yer alacağından bahsedeceğim. Birinci, ikinci, üçüncü aralık olarak numaralandırdım. Büyük harfleri birinci ve ikinci aralıkları kapsayacak şekilde yapacağım.
Bunları.
Küçük harfleri ise sadece ikinci aralık, şu evin olduğu ortadaki aralığı kullanarak yapacağım. Burada dört çizgi var ama üç aralık var. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Karıştırmayın. Çizgiler ve aralıklar farklı kavramlar. E harfi dört hamlede yapılıyor. Bakalım nasılmış? Bir, yukarıdan aşağıya, iki, üç ve de dört. Evet, ilk büyük E'mi yaptım. Şimdi sizlerle gelin bunları oklarla da bakalım. iki, üç ve dört. Bu çizgilerle çok daha kolay yazabilirsiniz. O yüzden zaten defterleriniz bu şekilde. Çizgilerden yararlanın yazarken. Bir tane daha yazalım. Bir, iki, üç, dört. Bir tane daha yazalım. Bir, iki, üç, dört. Sizler de yazarken sayabilirsiniz hamlelerinizi. Ben sayıyorum mesela. Keyifli oluyor. Hem de sayma pratiği yapmış gibi oluyorum. Bir daha yazalım. Bir, iki, üç ve de dört. Bir tane daha. Bir, iki, üç ve de dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç ve de dört. Harikayız. Evet, sizler de yazdınız biliyorum. Öyleyse küçük E harfine geçelim mi? Küçük E harfini yazarken yine aralıklarımı numaralandırıyorum. bir, iki ve de üçüncü aralık. Ben küçük harfleri yazarken hangi aralığı kullandığımı söylemiştim. İkinci aralığı kullanacağım. Eğer uzantısı varsa yukarıya doğru olabilir ya da aşağıya doğru olabilir. Birinci ve üçüncü aralıkları kullanacağım. Ama harfin ana kısmı her zaman burada yer alacak. Öyleyse küçük e'yi yazalım. Bir. Küçük E harfi tek hamlede yazılabiliyor. Bir. Elimizi kaldırmadan yazabiliriz. Bir. Burada önemli olan aralığın ortasına gelip soldan sağa, yukarıya yuvarlak hafif ve aşağıya bitti. Soldan sağa, yukarıya ve evet. Devam edelim. Evet. Bir kere daha anlatıyorum. Aralığımızın ortasına kalemimizi ya da kullandığımız neyse artık onu koyduk. Ve soldan sağa bir çizgi, yukarıya yuvarladım ve aşağıda kapattım. Harika. Bir kere daha yapalım. Satırımızı bitirelim artık, değil mi? Evet. Harikayız. Bitti. Büyük E'nin ve küçük E'nin yazımını sizlerle birlikte öğrendik. Eğer yazılarınız düzgün değilse bolca pratik yaparak büyük ve küçük E'yi çok çok güzel yapabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızda yer alan parmak egzersizleriyle parmak kaslarınızı güçlendirip yazdığınızda mükemmel yazacağınızı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.